Erzurum Kongre Merkezi'ndeyim. Tarihte bizim için büyük önem taşıyan bu binada Mustafa Kemal Atatürk Cumhuriyet'in kuruluşunu ilan etmiştir. Şimdilerde ise resim heykel müzesi olarak kullanılmaktadır. Sizler de Erzurum'a geldiğinizde muhakkak buraları ziyaret etmeden gitmeyin. Erzurumluların deyimiyle Taş Mağazalar Çarşısı'ndayım. Yani Altıncılar Çarşısı'ndayım hanımlar. Biz hanımların en sevdiği yerlerdeyim. Erzurum'un burma bileziği meşhur. Bu kez kendime bileziği almayacağım. İstediğim gibi keyfime göre yaptıracağım. Hadi bakalım bilezikler nasıl yapılıyor? Ben de merak ediyorum. Erzurum dedik. Burma bileziği, burma yüzüğü meşhur dedik. Şu anda burma bileziğin ve yüzüğün yapım aşamasını göreceğiz.
Evet.
Yapılan yerdeyim. Her zaman kuyumcuya giderdim. Erzurum'da yapılan yere geldim. Selamun aleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkür ederim, sağ olasınız.
İsminiz nedir?
İsmim Zülküf Uçan, işletmenin sahibiyim burada.
Hı hı. Ya ne güzel bir işin var Zülküf abi ya.
Yani dışarıdan görünüş öyle.
<laughs> Hep altınların içindesin her gün.
Her gün böyle.
Ben çok seviyorum. Gerçekten bütün hanımlar seviyordur. Adım kadar eminim yani. Altını sevmeyen bir hanım yok.
Yani zaten biz de onlara hitap ediyoruz.
Aynen.
Elimizden geldiği kadar güzel işçilik yapmaya çalışıyoruz.
Aynen. Elimde gördüğünüz altının ham hali. Yani kolumdaki burma bileziğin ilk aşaması burada. Şu bu elimde olanlar hala yapım aşamasında olanlar.
Yapım aşamasında yani onlar da halen bitmemiş, rengi olacak.
Evet. Bitmedi.
Bu elinizdeki 22 ayar başlanmamış hali. Yani
Peki Zülküf abi bu nereden geliyor? Bu altın değil mi?
bu altın 22 ayar.
Bakır gibi ya. Yani böyle bildiğim bir demir tel gibi.
Ben şöyle izah edeyim. Bunlar külçe 24 ayar. Bunları biz burma bilezik yapmamız için 22 ayara 1 kilo bu.
Of ne ağır. Hı hı.
22 ayara düşürmemiz için bunlara bakır katıyoruz. Yani 916 miliyeme 22 ayar düşürmemiz için bunlara bakır katıp 22 ayar bilezik haline getiriyoruz.
Ha. Bunlar külçe oluyor öyle mi?
Bunlar külçe 24 ayar.
Peki abi 24 ayardan bilezik yok mu?
24 ayardan bilezik yok. Yani özel sipariş olur. O da kullanışlı olmaz. Çok yumuşak olduğu için kolda eğilir, çıkar.
Ha.
Tam kullanışlı değil.
Anladım. Ay külçeler de harika görünüyor vallahi, muhteşem. Allah'ım. Peki Zülküf abi, buranın burma bileziği neden meşhur?
Buranın burma bileziği neden meşhur? Bizim burada eskiden gelen Çerkez ustalar falan vardı.
Hı hı.
Onlardan bizlere kadar ulaşan bir ustalık var. Yani bizim Erzurum burması el oyması, el işlemesi, testeresiyle ustalık gerektiren bir şey.
Hı hı.
Bizim burada bir de bir usta mesela bileziği eritimden başlayıp bitirene kadar her işlemini yapabilendir.
Bir kişinin elinden çıkıyor.
Bir kişinin elinden bir usta her şeyi yapar.
Hı hı.
Başka yerlerde bu yok.
Ay ellerine sağlık. Bunları sen yaptın değil mi?
Biz işte ekip olarak yapıyoruz bütün arkadaşlarla.
Ay çok güzeller ya. Of of, yüzüklerime bakın. <laughs> Ay, ay çok güzeller. Ben de altını çok severim. Vallahi.
Veririz yani.
Tabii ki aldım.
<laughs>
Peki abi, hani isteğime göre yapabilir misin?
Tabii tabii istediğiniz örgüde mesela tokasını beğenirsiniz, ondan sonra üstüne isim falan istersiniz. Bunların hepsini biz yapabiliyoruz.
Öyle mi? Peki Erzurum burması demek illa bu motiflerin olması demek mi?
Erzurum burması demek, Erzurum burmasının ilk önce bu mesela şu elinizdekine biz Erzurum burması demiyoruz. Bunu da biz yapıyoruz. Ama Erzurum burmasında olması gereken en önemli şeylerden bir tanesi toka kısmının işlemesinin olması. Yani şuradan ben şöyle işlenmemiş haline ben göstereyim.
Şurası yani. Yani dışarıda bir kuyumcuda gördüğümüz zaman evet bu Erzurum burması dememiz için ne olması lazım?
Şurada bu Erzurum burması dememiz için ilk önce şu tokanın üzerindeki el işlemesinin olması lazım.
Ha.
Yani burada makine falan her şeyi yapıyor ama şu el işlemesinin biz mesela öyle aşina olmuşuz ki taş mağazalarında ben hangi ustanın hangi işlemeyi attığını biliyorum.
Hı hı.
Altına, patentine bakmadan. Bunda bizim patentimiz var. Altında benim soy ismim tabii.
Bunları sen mi yaptın abi, bu işlemeleri?
Tabii tabii.
Nasıl yapıyorsun abi?
Bu da işte sanat dediğimiz, meslek dediğimiz.
Gerçekten aynen. Bu bileziklerin işçiliği olmuş oluyor.
Evet.
Yani alırken ya da hani satarken nasıl oluyor? Yatırım için mi?
Yani şimdi bir ürünün fazla bir işçiliği vardır, az işçiliği vardır. Bu da yaptığın emeğe bağlıdır.
Evet. Hı hı.
Mesela biz burada mesela ekip olarak çalışıyoruz. Biz buna emek veriyoruz. Yani ben bundan işçilik almasam olmaz.
Hı hı.
Çünkü bu şeyin işletmenin bir döngüsü var.
Hı hı. Tabii ki. Tabii ki. Tabii ki.
Onun için biz buna emek verdiğimiz için bunun üzerine işçiliğimizi koyuyoruz.
Yani yatırım için uygun mu? Ben şimdi alsam, atıyorum bir sene sonra satmak istesem çok işçiliği olur mu?
Uygun, uygun. Zaten fiyatlardan dolayı amorti ediyor.
Doğru.
Yani bu süsü püsü bittikten sonra şunlar daha güzel olacak.
<laughs> Ama süsü püsü çok güzel gerçekten. Değil mi? Peki abi, Erzurumlu hanımlar muhakkak bilezik alırken Erzurum burması mı alırlar?
Erzurum burmasını genelde tercih ediyorlar.
Hı.
Erzurum burması da yani bizim burada mesela bir evlilik aşamasında falan 100 gramdan başlar. 200 grama kadar onun maddi durumuna bağlı olan bir şey.
Çok önemli öyle mi?
Tabii yani 100 gram mesela bir gelinin kolunda olmazsa olmaz 100 gram olması lazım.
Erzurum'dan gelin alacaksanız 100 gram Erzurum <laughs> Erzurum burmasını gözden çıkarmanız lazım.
İlk önce 100 gramı <laughs> gözden çıkarın. <laughs> Gözden çıkarın. O da 200-300 grama kadar böyle o da yükseliyor yani.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.